Günaydın tekrar arkadaşlar. Selamun aleyküm. Denize gidiyoruz. Denize gidiyoruz arkadaşlar. Saat ay geç kalmışız ya. altıya on geçe çıkarız diye düşünmüştüm ben. Neyse yine de erken diyelim. altı yirmi dört saat. Arkadaşlar Miray da geliyor bizimle beraber. Bugün ilk defa denize böyle giderdik biz. Geçen evvelki sene falan. Bugün de ilk defa öyle gidiyoruz. Gözlüğümü almayı unutmuşum bu arada. Niye unuttuysam? Niye unuttuysam diyorum. Gözlük iyi oluyor ya. Güneş falan vuruyor karşıdan. Çekip takıveriyorum. Şey taş gibi duruyor falan, çok iyi oluyor. Arkadaşlar hazırlandık. Hazırlandık gidiyoruz. Bayanın bir tanesi böyle eşiyle giderken çekmiş de. Ben de çekeyim şöyle. Yani eşimle beraber çekeyim. Kızımın sandviçini hazırladım. Ee, bugün pazardan avokado alabilirsiniz. Ekmek üstü şey yiyor. Yumurtayı seviyor Rana. Miray da seviyor. Sen seviyor musun Miray öyle? Ekmeğin üstüne böyle şey e, avokado, onun üstüne yumurta, domates. Miray avokadoyu seviyor ama tostun içinde seviyor. Ya da tost yaparım. O peynirli domates to- tosta. Şimdi sandviç ekmeği, aman baget ekmek var diye dedim ben. Sandviç yapayım dedim arkadaşlar. Bu retinol sevdim ben ya. Yani ama e, nemlendirici sürmeyeceğim. Mesela bugün sür, dün gece sürdüm, bugün gece sürmeyeceğim arkadaşlar. Onun için mesela şey alırsam neydi onun adı? Losyon vücut için. Onu işte bir gün yüzüme süreceğim, bir gün vücuduma süreceğim. Ya da hepsini aynı anda süreceğim falan. Bakacağım nasıl kullanılıyorsa. Losyon. Kart aldım. Ha? Bir yerde oturup çay kahve içeriz. Belki simit alırız ya da simit alır eve gideriz Rana'ya geç kalırsak. Fazla girmeyeceğiz. Hemen girip çıkacağız. Saat altı buçuk olmuş. Rana'yı bırakacağız şey iş yerine, staja. İşte öyle arkadaşlar ya.
Çekmiyor ya, görünmüyor.
Kırmızı.
Karşıdaki durağa gideyim değil mi?
Yok canım, buraya gir. Şu giriş boş zaten. Sabahtan gelenler olmuş.
Git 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 git. Arkadaki araba senin görmediğini bilmiyor ki. Evet arkadaşlar. Geldik. O ne ya, bir şey mi söylüyorsunuz? Bir yerden ses geliyor da. He. Bugün ıslah, bugün sulanmamış buralar. Niye hani çamur değil? Şuraya gidelim gel. La la la. <laughs> Ne lan? Cumartesi kalabalık. Gerçekten. Şuraya otursam. Oh. Şuraya oturdum, bizimkileri kaybettim. Bir baktım şey, eşim şortunu değiştirmeye girdi o tarafa. Evet arkadaşlar, bizimkileri bekliyorum. Hah, göründüler. Geliyorlar. Şurada bankta oturdum. Güneşleniyorum. D vitamin, vitaminimi alıyorum arkadaşlar. Ve şimdi gidiyoruz. Şeyde e, poğaça, simit bir şeyler alıp alacağız, yiyeceğiz. Görüşürüz. Galiba ağır çekim yapmışım. Biraz önce çekmiştim kısa bir video. Dedim şurada oturduğum yerde çekeyim. Geldiler.
O kadar geriye.
Ay arkadaşlar, o kadar güzel ki sabah deniz. Ama var ya çok kalabalık. Vallahi cumartesi olunca ondan kalabalık arkadaşlar. Ne bulanmıştı biliyor musun?
Gerçekten arkadaşlar o kadar kalabalıktı ki. Cumartesi cumartesi. <laughs> Biz sabahın altı buçuğunda geldik. Biz gibi vardıktan sonra yüzerken bile gelenler hemen doldurdular. Kenarlar dolu, kenarda boş yer bulamadık. Dedik biz hemen çıkacağız diye oturuverdik bir yere. Balıklar var, balık sürüsü var altta, böyle minik minik yavrular. Tam geliyorsun ve biraz derinleşmeden bile hemen o kadar sürü var ki. Yani böyle sürü halinde o kadar çok, yani trilyonlarca belki balık arkadaşlar geçiyor alttan. En son bakmadım artık var mıydı yok muydu. Bayağı bir geçti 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 geçti. Ve her sene böyle oluyor zaten, orada minik yavrular büyüyor sonra arkadaşlar. En son bir arı geldi yanımıza da ondan sonra biz hemen kalktık. Saat yediye on dört geçiyor. yedi kırkta biz kızımı bırakmaya gideceğiz. Eve çıkmadan bırakalım, olmazsa olur mu?
Çay içeceğiz.
Şurada çay içelim. Eve çıkmayalım. Rana'ya da iş bırakalım. Rana'nın her şeyini hazırlamıştım zaten. Yedi. Öyle işte. Ne Mustili?
Hı?
Ha?
Evet.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi Ayşe'cim.
Senin hanım ne yapıyor?
İyi kamera çekiyor.
Sempatiye gidiyoruz. En arkaya oturalım çünkü var ya önler ıslanmasın ya. Minderi kaldıralım. Çok güzeldi arkadaşlar ya, harika. Yani farklı bir duygu zaten, millet artık erkenden bu tarafın e, plajı yapıldığı için, plaj yapıldı ya oraya,
Kedi var köşede. Tam köşede kedi var.
Gördüm bir tanem.
otopark falan yapıldı ya arkadaşlar. O yüzden bu taraf o kadar dolu oluyor ki.
Bu ne yapıyor ya?
Dönüyor. Geldik arkadaşlar. Ya.
Ee, isterseniz silebilirim.
Vallahi olur ya.
Bir tane.
Sen?
Ben de.
Sen, sen de süt simit.
Simit mi? Ben de simit.
Süt simit. Süt simit.
Benimki gevrek.
İki süt simit bir geri.
Gevrek simit.
Tamam.
Çay iki tane çıkacak.
İki çay, sen ne fırsatmışsın.
Alayım mı? Ee, istersen kendin seçebilirsin. Alayım. Ben istersen ben de getirebilirim. Tamam, hemen getiriyorum ben.
İki yaşıt birbirini buldu.
He?
İkisi aynı yaş herhalde.
Gidiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz ya?
Neden?
Hayırlı sabahlar.
Denizden mi geldiniz?
Evet.
Oo, nasıl deniz?
Kalabalık.
Hadi ya, o kadar.
Oturacak yeri yok.
Aşırı kalabalık.
Millet evde bunalınca denize kaçıyor demek.
Aynen. Cumartesileri öyle.
Aslında olunca rahat.
Hep sabahın köründe altı buçukta kalabalık ya. Ben anlamadım.
Sağ
Geçen sene öyle değildi. Bu sene öyle.
Ama bu sene çok sıcak abla ya.
Sıcaktan.
Alev bildiğin alev püskürüyor yani.
Siz ne zaman gidiyorsunuz denize? <laughs> Pazar günleri mi?
Genelde gitmiyorum ben. Çocuklar isterse böyle ayda yılda bir defa.
Valla. Akşamları.
Çok fazla sevmiyorum da ben.
Ha, sevmiyorsun.
Ya kalabalığı sevmiyorum. Çok böyle insan böyle tıkış tıkış oluyor ya. Gittiğin zaman oturacak yer bulamıyorsun. Sakin bir yer olursa anca öyle. Ama çok kalabalık olunca da tadı olmuyor. Ona çarpıyorsun, öbür geliyor, biri gidiyor bilmem ne derken ben de sabah da zaten işe sabah erkenden başlıyorum diyorum ya bir gün de yatayım arkadaş ne olacak aman dur denizde ne olacak ayağımın altında canım isteyince giderim diye.
Sabahın köründe git, biraz daha sakin. Hem temiz oluyor. Yoruluyorum de. Aynen.
Şey yapmak istemiyorum ama bir de havalar da çok sıcak olunca eve gelince çıkası gelmiyor.
Klimanın altında.
Yani sağ Sipariş verdik mi?
Öyle. Verdik verdik.
Sen öyle
<laughs>
Açayım mı?
Bizim Dilara da gitmiyor hiç.
Güçlü.
Çalışıyorum diye gitmiyorlar. Çalışanlar gitmiyor. <laughs> Biz de bizim benim gazımla çıkıyoruz ha. Değilse çıkmayacağız. Ben çalışmıyorum. Bizimki eşim çalışıyor ama.
Bugün bana iş buyurmuyorsun.
Gözünü versene. <laughs> Gözlük gözünde ver. Bir şey yapacağım, versene. Bir gözünden al da ver baba. Yiyecek gibi bakayım.
Niye siliyorsun anne? Niye siliyorsun? Değil.
Denize girdi ya. Gel. Aa, bana da oldu bu. Bu unisex mi?
Oo vallahi güzel oldu ama.
Unisex mi? Bunu ara da ben takayım.
Göğüs güzel oldu.
Bak.
Öğretmen gibi duruyor.
Öğretmenim zaten. Şimdiye kadar gözlüğü bilememişim ben o zaman.
Bence güzel oldu.
Yok bayağı güzel oldu yani.
He?
Güzel oldu.
Ben beğendim.
Güzel mi güzel?
Simit mi?
Peki.
Bence de.
Şaşırtıcı.
Teşekkür ederim.
Çaylar da geliyor.
Bence güzel olmadı mı? Allah'ını seversen.
Simitlerimizi yiyelim.
Yani.
Niye? Ne? Ne, ne, ne güzel oldu işte.
İyi işte.
Sen kimsin?
Fatma.
Sen? Yanlış masaya mı oturdun ben?
Ha, aynen.
Tanıyor musun seni?
Evet, çaylar geldi. Afiyet olsun. Dörde böldüm.
Sabah sabah boğazımdan geçmiyor. Böyle. Sabah erkenden bir şey yemiyorum ya. Arkadaşlar biz böyle simitimizi yiyelim. Siz de gidin. Evet arkadaşlar, şimdi kızımı bırakacağız. Simitlerimizi yedik. Oh ne güzel doyduk, gözümüz açıldı. Ve kapının önüne geldik, şimdi kızımı alacağız.
Durdum hadi.
Aradın mı? Ben şimdi yüzüyorsun değil mi Mustili?
Yok.
Yüzebiliyor musun?
Ya. Şöyle ya. Şş. Öyle ya.
Yavaş mı yüzüyorsun?
Az yani. Benden ne yüzücü olur ya ben.
Sakinken ileriye doğru gidiyoruz biz de, sakin değilken.
Suyun üstünde durabiliyorum da gidemiyorum öyle ya.
Gidemiyoruz arkadaşlar. İşte öyle. Rana yetiştirebilir miyiz falan derken sabahleyin denize girdik. Rana'ya geç mi kalırız falan derken çayı orada mı içsek, eve mi götürsek simit, poğaça neyse alsak diye düşünürken çayımızı da içtik, simitimizi de yedik arkadaşlar. Oturduk bayağı. Daha Rana şimdi elli kırk beş geçe falan şey. kırk geçe.
Saat kaç?
Geliyor, daha vakit var.
Geldi mi?
Şimdi gelir. Yetiştireceğiz yani arkadaşlar. Sabah da trafik yoğun oluyor. Yollar çok kalabalık oluyor. Herkes işe gidince yetişiyoruz sonuçta. Ee, bugün kaç derece olacak? Bugün kırk beş derece olacak. Cumartesi bugün çamaşır atacağım makineye. Aa, beyazlar için çamaşır yok. Deterjan yok. Ay, nereden alacağız? Deterjan var diye düşündüm hep şeyden. Alışveriş yaptım dün Migros'tan. Alsaydım hiç aklıma gelmedi. A yüz bir'de indirim varmış o şeylerde, deterjanlarda. Ee, iki yüz seksenlik ürün yüz seksene düşüyor. yüz T L indirim var arkadaşlar. Da beyazlar için yok ama renkliler ve siyahlar için var. Beyazlar için olanla bir tane büyük alsam üç yüz T L. Olmasa bugün isterim ya. Ne yapayım? Bayağı bir kullanırız onu. Bir ay, bir aya geçer kullanırız.
Abi adım attık ya.
Kızım koyduk. Yol trafik cumartesi biraz az ama yine de trafik var arkadaşlar. Herkes işe gidenler var. Sanayiye gidenler var dedi. Eşim sanayi tarafına dönenler vardı. Ondan sonra şeye gidenler var. Buradan Topçam'a, piknik yerine denize gidenler vardı. Biraz önce e, kırmızı ışık, bizim yeşil ışık yandı, geçemiyoruz. Şöyle dönen sıra bizim önümüz tamamen dolu olduğu için yeşil ışık yandı, söndü de bir tanesi orada beklerken bekledi yani, araba karşı dolu. Böylelikle ay, sağdaki motoru görüyorsun değil mi? Öylelikle geçtik arkadaşlar. İşte öyle. Kamyonlar çok fazla bu yolda. Sabah işte marketlere falan bir şeylere götürüyorlar ya. Karsu diyor mesela. Karsu su değil mi? Birisi su götürüyor, birisi başka bir şey götürüyor. Sabah erkenden götürüyorlar, boşaltıyorlar, teslim ediyorlar falan. O yüzden sabahın bu saatlerinde böyle arkası kapalı kamyonlar var ya, kamyonet, büyük tırların küçüğü. Onlardan çok var. İşte öyle. Günün nasıl geçiyor? Bey, koca.
İşte daha başlamadık ki. Sabahtan antrenmana başladık.
Şöyle bana güzel sözler söyle de daha bir böyle enerjim yükselsin. Deniz yükseltti. Bir de sen söyle.
Deniz, deniz, kum.
Bana bana.
Deniz soğuk ama.
Bana söyle, güzel sözler söyle.
Deniz gibisin.
Deniz gibi. Devam et canım, böyle deniz gibisine kalmasın.
İşte araba kullanıyorum ya.
Tamam, bakarken söylersin sen yola.
Kumsal gibisin.
Kumsal gibiyim. <laughs> Ama bir de biraz da içinden böyle gelsin yani. İçinden gelsin. Öyle değil.
İçimden geliyor da söylüyorum. İçimden gelmese nereden söyleyeyim?
Sadece dilinle söyleme. Sadece dilinle söyleme.
Kumsal gibisin.
otuz beş yıllık evliliğini bir anlat bakalım kısaca.
Kısaca bu otuz beş yıl nasıl kısaca anlatayım?
Nasıldı?
Göz açıp kapayıncaya kadar geçti.
Dur dur, şu araba girecek. Dur dur dur.
Niye girsin Ayşe ben adam?
Girecek, sen basınca geçti, vazgeçti.
Arkadaşlar işte <clears throat> sabah bizim rutinimiz böyle devam edecek.
Şoför, şoför çıldırdı diye.
Kızımın stajı işte bir sürecek bayağı bir, bir aydan fazla.
Şoför çıldırdı diye. Şoför çıldırdı, solluyor diyor.
Bir ay hemen hemen. Sağdaki kamyonu görüyorsun değil mi? Sen artık görüyorsun ya. Şoför çıldırdı, biraz basıyor. Şimdi ne yapacağız? Sabahleyin uyandıktan sonra evde çayımızı kahvemizi içtikten sonra denizimize gittik. Denizden dönerken kahvaltımızı yaptık. İyi simit yedik. Bir tek simit yetti mi? Yetti. Kızımın kahvaltısını da koydum. O da yedi, evde yemiş. Ay, yemiştir yani. Yedim diye sormadım. Ne yap? Niye bekliyor bu araba? Ondan sonra arkadaşlar kapının önünde bekledik. Kızım geldi. Onu da staj yerine bıraktık. Benim bir hareketliliğim bu kadardı <laughs> sabahleyin. Bir duş alıyorum falan. Eşim işe gidecek. Ben biraz külleniyorum falan. Duş böyle ya alıyorum işte ya külleniyorum. Bir kahve içiyoruz eşimle. Eşimin e, sabah kahvesini eşim yapıyor arkadaşlar. Her seferinde. Sonra ben de onu kapıdan uğurluyorum güzelce. Uğurluyorum güzelce diyorum böyle. Ah, ah yapıyorum. Hayırlı işler diyorum. Başarılar diyorum. Seni seviyoruz diyorum arkadaşlar. Böyle ailede güzel sözler gerçekten şey yapıyor. Ee, bereketi artırıyor yani. Eşler birbirine güzel söz söyleyince, muhabbet edince bereket artıyor. Şöyle arkadaşlar, benim annem babam yıllarca bir kere kavga ettiğini görmedim. Tabii bizde oluyor, otobüs var. Otobüs var. Da e, hiç kavga etmezlerdi ve sürekli bereket vardı biliyor musunuz bizim evde. Hiç birbirlerine kötü söz söylemezlerdi. Babam kızar mesela anneme şeydi yani böyle anne babam disiplinliydi. Annem de hiç ağzını açıp bir kelime saygısızlık yapmazdı. Bazen bize söylenir işte babanız şöyle yapıyor böyle yapıyor diye. Otururlardı hele hele biz evlendikten sonra çocuklar hem hepsi yuva kurduktan sonra ikisi ya karşılıklı koltuklar, ben o evi göstermiştim eski satılan evi. Karşılıklı koltuklara oturup çaylarını demleyip muhabbet ederler sürekli. Yemeklerini orada yerlerdi falan. Hep muhabbet halindelerdi ve gerçekten hep bereketli. Orada çukur varmış sürekli. Bereket oluyor arkadaşlar. Muhabbet edince bereket. Yani ben de eşimi uğurluyorum mesela şimdi giderken güzelce uğurluyorum. Hayırlı işler diyorum değil mi Mustafa? Sen ne diyorsun bana?
Bekliyor. Eşim de beni uğurlasın diye bekliyor böyle. Hadi Ayşe'ciğim, hadi gidiyoruz. Ben şeyi bekliyorum. Mesela akşamları da muhabbet etmeyi bekliyorum. O da yoruluyor. Ama biz de akşama kadar sıkılıyoruz. Oturacağız, muhabbet edeceğiz. Bir etkinlik yapacağız ailece. Bunu geliştirelim biz ya. Ben de ihmal ediyorum. Hani mesela desem şunu yapalım da desem etkinlik yaparız arkadaşlar. Daha da e, iyi olur evlilik. Evlilikte güven de önemli. Gerçekten önemli. Güveneceksin yani. Karşındakine güveneceksin. Bir sorun varsa ben söylüyorum. Şimdi onu da konuşup hallediyoruz sorunumuz varsa aramızda. Güvensizlikle ilgili bir sorun varsa konuşuyoruz. O da halloluyor. Gerçekten öyle. Vallahi. Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Böyle. Gezeceğim diyor derim mesela. Hadi beni dışarı çıkart derim. O da işini falan halleder. Bu arada emlak yönetimi okuyacağım. Eşim beni birazcık şeye götürse iyi olacak. Müşteriye falan göstermeye. Götürecek. Bugün ve yarın götür olur mu? Emlak yönetimi okuyacağım. Emlakçı olacağım arkadaşlar. Öğreneceğim. Hani çay içeceğim, dışarı çıkacağım dese işi yoksa götürüyor. Götürmezse ben birazcık baskı uyguluyorum. O zaman götürüyor. <laughs> Canım sıkıldı, gitmek istiyorum falan diyorum. İşi yoksa götürüyor arkadaşlar. Tabii onun da konsantrasyonu bozuyor. İşine adapte olmuş adam. Ben hadi gidelim deyince öğlen olmuyor tabii. Şimdi sıcaklarda gitmek istemiyorum zaten. Aşırı sıcak oluyor. Gün içerisinde var ya öyle bir sıcak ki. Gerçekten çok sıcak oluyor arkadaşlar. Neyse geldik, görüşürüz. Gün devam ediyor arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Selamlar, sevgiler. Eşim de seviyor sizi değil mi Mustafa?
Evet.
Bay bay yap. Hadi hayırlı günler arkadaşlar.
Süreceğim.